Neden? Ya neden tekrar denemeyelim ki? Nazlı, ben seni hiç unutmadım. Neden olmasın?
Neden olmasın? Neden olsun ki? Haluk, ben hayatımda yeni birini istemiyorum. Yani birinin beni tamamlamasına ihtiyacım yok. Ben kendimle mutluyum.
Umrumda değil, iyi ki bitti. Omuzlarımdan koca bir yük gitti. Çok
Cennette miyim?
Değilsin.
Senin olduğun her yer cennet bana.
Ölərəm yolunda qırmaram xətrini, adınla bəzədim şeirimin sətrini.
Derdin ne kızım o zaman?
Ya anne, sen benim ne kadar mücadele verdiğimi görmedin mi? Yenildim ben yani, farkında değil misin?
Kızım olan oldu, ne yapalım?
Olmamalıydı. Ben haklıyım ben. Ama bak ne oldu? Onlar mutlu oldu. Benim artık hiçbir şeye inancım kalmadı. Böyle olmaması gerekiyordu anne. Bu kötülerin dünyası resmen, onlar kazanıyor.
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor.
Öyle hiçbir şeyi dış görünüşüne göre yargılamamak lazım. E mesela sen beni düğünde gördün, dansöz sandın. E ben seni düğünde gördüm, adam sandım.
Ben sadece seni sevmek istedim. Yanımda ol istedim. Ayrılmayalım istedim. Hani aşkından ölüyordun sen.
Ölmedim mi?
Hani beni çok seviyordun?
Sevmedim mi?
Sana bir kez ihanet edeni affedersen seni yine kullanır. Çünkü ihanet bir ruh hali değil, karakterin dökülüş biçimidir.
İhanet ettiğin günden beri bende çok şeyler değişti belki farkında.